Bu bitkiyi tanıyamadım. Bilen var mı? Tanıyan var mı? Böyle bir tomurcukları olmuş ama acaba bu nedir? Bunu ben tanıyamadım. Hatmi gül sandım ama değil. Şöyle ısırganların bolluğunu görüyor musunuz? Arada labada tohumları, tarhana otları, cenneti görüyor musunuz? Gıygıdı naneler. Oy, çok güzeller. Ve çakır dikeni bile güzel. Burada kocaman bir çakır dikeni var. Botanik gibi.